İlgili aşı çalışmalarında gelinen son noktayla Sabah Ajansı devam ediyor. Saatlerimiz yediyi on dakika geçiyor.
Amerika'nın ilk Kovid on dokuz aşısı için resmen düğmeye basıldı. Türk Profesör Uğur Şahin'in kurucu ortaklarından olduğu Pfizer-BioNTech aşısı kurumun bağımsız danışma kurulundan onay aldı. Düzenleyici kuruldan gelen bu onayın ardından Gıda ve İlaç İdaresi'nin resmi teyit prosedürünü tamamlayıp aşının dağıtımına başlaması bekleniyor. Bu ay sonuna kadar ilk etapta altı virgül dört milyon doz aşının dağıtılması planlanıyor. İki doz aşılama uygulaması nedeniyle bu rakam üç milyon kişinin aşılanması anlamına geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi aşılamada önceliğin sağlık çalışanları ve yaşlılara verilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Ancak nihai kararın eyalet yönetimlerine ait olduğu ifade ediliyor.